Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer kostüm almadım. Sadece kahramanlık madalyamı çıkardım ve münzevi etkinliği değerlendirmeye geldim. 60 rüzgarımız var. Bakalım rahat kesebileceğiz mi? Kaç tane münzevi çıkaracağız? Oka Tapınağı'na öncelikle bir girelim. Ufaktan boss kesimine başlayalım. Baktım dükleri bırakmıyorlar. Ben de geldim 100 level Pascalya'yı kesiyorum arkadaşlar. İçinden boss attığı için münzevi atar. Bunun yanı sıra herhalde 12 tane sağlam iple başladık. Geldiğimizden beri 3 tane sağlam ip çıkardık. Biraz geç başladık etkinliğe. Etkinliğin sonuna kadar bakalım kaç tane sağlam ip, kaç tane münzevi, kaç tane mitleri çıkaracağız. Şansımız yaver giderse titan dioksitle çıkarırız diye düşünüyorum. Ben Pascalya'yı kesip hemen geliyorum. İlk münzevimizi aldık arkadaşlar. Metin de Paskalya Metin de burada. Dük çıktığı için onu kestim. Paskalya metnini kesmeye devam edelim. Paskalya metni patlamak üzere. Umarım bilgisayar çökmez. Bilgisayar çökmezse iyidir. Çünkü slotlardan öyle bir item atacak ki ekran büyük ihtimalle donacak. Evet, metin patladı. Bakalım kaç tane münzevi nesnesi almışız. Güzel mitil, kirem, paradır. Hemen şöyle. Karanlığın sandığı falan dolu yerde ekran donuyor arkadaşlar. Ben toplayayım. Topladıktan sonra size göstereyim. Toplayabildiğimi topladım. Bir tane münzevi çıkmış arkadaşlar. 6 taneye yakın bir boss vardı. Karanlık sandıklarını şu anda almaya çalışıyorum ama envanterim dolu olduğu için mecburen alamıyorum. Bakmaya devam ediyorum ama herhalde başka münzevi göremedim. Ama şu çöpleri markete gidip satsaydım şuradan bir 10M para gelirdi. Kaçtı, şansımız yok, envanterimiz dolu. Bir sağlam ip daha düştü. 4 sağlam ipi aldık. Dükü kesiyoruz. Ve lakin münzevi bayağı bir az kastık. Sağlam ipi de neden derseniz C'ye attığımızda dük bulamıyoruz. Dük patlamak üzere. Hop, düşmedi. Münzevi etkinliği sona erdi. Münzevi etkinliği sonucunda 5 tane münzevi, 6 tane sağlam ip kastım. Yaklaşık 1,5-2 saat civarı etkinliği değerlendirdim. 1 saat 10 dakika buradan gitmiş. Bir tane daha eldivenim vardı. 30 dakikada oradan harcadım. 2 saat oyun içerisinde etkinlik değerlendirerek 2 won civarı bir para kastım. Gayet güzel. O tapınağı dolu olmasaydı daha güzel kasabilirdik. Bu ara oyun biraz canlanmış. Özellikle Marmara'da etkinliklerde boş yer bulamıyoruz. Bu da gayet iyi ki Marmara'nın hala canlı olduğunu gösteriyor. Arkadaşlar şöyle bir tane binep kuponu çektim. 21 yanga koymuş arkadaş, herhalde yanlış kurmuş 21 won'a kuracağına. Arkadaşa da yazdım. Bu kaydı da videonun içine koyacağım mecburiyetten dolayı. Çünkü hani bu arkadaşın hiç yoktan PM'de bile görmemiş olsa, pazarı kapanmış olsa videodan görürse bana ulaşsın, iade edeceğim. Artık ulaşmazsa da kendi bileceği. Çünkü ben PM'ye attım. 5-10 dakikadan beri bekliyorum. Hani büyük ihtimalle ya ekranı karardı ya da pazarı kontrol kurdu. Kendi hatası ama zamanında biz de hata yaptık. Yanlış fiyatı kurduk. Bayağı bir zarar ettik. Hani benim olsa 21 yanga koymuş olsam ben üzülürüm. Arkadaşın üzülmesini istemediğim için umarım ulaşır. Hepini iade ederiz.
Şöyle 20 M'ye bir günlük 20 şeytanlı fiş var. Düklere gideceğim. Etkinlik başlayalı yaklaşık 2 saat oldu. 2 saat Efsun nesnesi kasacağım. Şuradan bir de rüzgarlı zırh bulabilirsek kendimize göre kask mask işimizi görür. 3 saat 40 dakika. Ha, bu da işimizi görür. 20 şeytan, 6 şeytan, 30 M para harcamış olduk. Bir tane de bir zırh bulabilirsek uyguna çok güzel olacak. Şöyle 10 günlüğü de alalım. 15 rüzgarlı. Nerede bu? 10 günlük vardı burada. Aynen. Bunu da kullanalım. 10 gün boyunca etkinlikleri değerlendiririz. Böylelikle 100 M parayı da harcamış olduk. En azından 5 tane Efsun nesnesi çıkarırsak parayı kurtarmış oluruz. Yine tekrardan balık sandığı açacağız. Etkinliğe gideceğimiz için bir tane kahramanlık madalyası çıkarmamız lazım. Bilgilerden hemen bilgimizi açalım. Ve açmaya başlayalım balık sandıklarımızı. Hız iksiri, hız iksiri. Attan nefret ediyorum ama sürekli çıkıyor. Hadi bir kahramanlık madalyası. Nefret edersek çıkar tabi. Envanterde yer kaplıyor. Silinmiyor da, o da büyük sıkıntı. Hay siyah atına verme abi siyah at. İstemiyorum siyah at falan. Biraz daha sandık alıp geleyim. Sandık açmaya devam. Kahramanlık madalyamızı alalım. Yolumuza bakalım. At atmasın yeter ki. Maymun yumurtası, pelerin, zen. Pelerin, delici. Efsun nesnesi o da iyidir. Zaten Efsun nesnesi etkinliğine gidiyorduk. Ay yine siyah at ya. İstemiyorum abi siyah at. Dur biraz daha alıp geleyim sandık. Devam ediyorum açmaya. Efsun nesnesi güzel. Çıkabilir. Kuşak da çıkabilir. Hadi bir kahramanlık madalyası. Güzel. Efsun nesnesi güzel çıkmaya başladı. Kahramanlık madalyası lazım. Yine Efsun nesnesi çok iyi. Diyor sen etkinliğe katılma, ben sana Efsun nesnesini verdim diyor herhalde. Hadi bir kahramanlık madalyası. Çıkmadı. Biraz daha sandık alıp gelelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu sefer seri seri açacağım. Umarım kahramanlık madalyası çıkar. Bu sefer bayağı bir zorladı. Bayağı bir zarar ettik diyebilirim. Ejderha madalyası, arttırma kağıdı. Oh, kahramanlık madalyasını çıkardık. Hadi gidelim düklere. Ben Oka Tapınağı'na giremiyorum, etkinliği değerlendiremiyorum diyen arkadaşlar için de ufak bir taktik. Bu Akubeku'lardan falan şey çıkabiliyor arkadaşlar. Eldivenimizi takalım. Etkinlik malzemeleri çıkabiliyor. Zamanında biz bunlardan Cesur Pet kitabı düşürürdük. Cesur Pet ilk geldiği zamanlarda. Hani böylelikle buradan da Efsun Nesnesi, Münzevi gibi etkinlikleri katabilirsiniz. Bir keselim bakalım çıkacak mı bundan?
Bundan çıkmadı. Birkaç tane daha keser, ben çıktığını size gösteririm. Bir tane de sekomor kesiyoruz arkadaşlar. Bakalım çıkarabileceğiz mi Efsun nesnemizi? Bir tane çıkarıp size göstereyim. Ondan sonra Oka Tapınağı'na geçeceğim. Hatta fazla bir vaktimiz kalmadı. Bu 5-6 tane Efsun ancak kasabiliriz diye düşünüyorum. Evet, bundan da çıkmadı. Bir tane daha bulup keselim. Bir tane de Alberetum kesiyoruz. Bakalım çıkarabileceğiz mi? Bu kestiğimiz buradaki 3. ağaç oluyor. Her CH'de 3'er tane var diye biliyorum ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Gördüğünüz gibi Cesur Pet kitabı çıkıyor demiştim. Cesur Pet kitabı çıkarabiliyorsunuz buradan. Özellikle şu anda yeni sunucularda Cesur Pet kitabı bulamayan arkadaşlar bunları kesip Cesur Pet kitabını çıkarabilirler. Hani yeni açılan evde kal olsun arkadaşlar sunucusu olsun, pet geliştirecek arkadaşlar için de bir bilgi olmuş olsun. Şu metni keselim bakalım bundan çıkarabileceğiz mi? Bir tane daha Akubakü kesiyoruz. Bakalım bundan Efsun nesnesi alabileceğiz mi? Bundan da çıkmazsa arkadaşlar ben keserim biraz. Kaçıncı da çıktığını size söylerim. Ama hani yeni serverda oynuyorsanız bu bossları kaçırmayın. Özellikle pet geliştirecek arkadaşlar 30 günü yakın zamanda dolacak yeni serverdakileri. Ve herkesin Cesur Pet kitabına ihtiyacı olacak. Evet, bundan da çıkmadı. Ben bakayım. Efsun nesnesini çıkarayım size göstereyim. Evet. 6. Sekimorumuzdan bir Efsun nesnesini aldık arkadaşlar. Böyle de göstermiş oldum. Bayağı bir vakit kaybettim. C'ye atmak bayağı bir zordu. O yüzden ben gideyim. Yolda görürsem bu bossları keserim. Oka Tapınağı'na geçelim. Efsun nesnesi kasmaya başlayalım. Zaten şu anda 1,5 saati kaldı etkinliğin bitimine. 1,5 saatte bakalım kaç tane Efsun nesnesi olacak. Düklere geldik. İlk dükümüzü kesiyoruz. Bakalım Efsun nesnemizi alacağız mı? İlk dükten alamadık. Ben dükleri keseyim. Efsun nesnesi çıktıkça size gösteririm arkadaşlar. Sonuç olarak zaten şu anda 1 saat 20 dakika civarı bir zamanımız kaldı. En fazla alabileceğimiz bence 5-6 tane Efsun nesnesi. 6. dükü kestim. İkinci Efsun nesnesi çıktı. 6. dükten ikinci Efsun nesnesini çıkarmıştık. Şu anda gece yarısı saat 2-3 civarı arkadaşlar. İftara yakın olduğu için oyundan çıktım. Devam etmedim etkinliğe. Neden dersiniz? Hem C'ye atma sıkıntısı vardı biraz. Hem de girdiğim CH'lerde sadece bir tane dük anca rastlayabiliyordum, kesiyordum. Ben de dedim bu eziyeti niye çekeyim Efsun nesnesi için. Zaten size ufak tefek bilgiler verdim. O yüzden Efsun nesnesi etkinliğini bitirdim. Şöyle altın balık sandığından da 6 tane Efsun nesnesi çıkmıştı. Şimdi orağımıza Efsun değiştirme atacağız. Bakalım ne gelecek. İlk Efsun'u attım. Baktım 13 ortalama. Yüksek bir şey gelmeyeceğini ben de biliyorum. Bende şans yok çünkü. İkinci attım 1 ortalama 1 beceri. Zaten bu gelir de maksimum. Bir tane attık. 16 ortalama. Devam edelim. 11 ortalama. Oran yerini değiştirelim. 1 ortalama. 13 ortalama. 2 ortalama.
Yine orağımıza bir şey gelmedi arkadaşlar. Arkadaşlar gelelim esas mevzuya. Buradan sonrası sadece konuşma olacak, içerik olmayacak. Zaten videomuzda içerik pek olmadı. Bu konuda kusura bakmayın. Sadece dinlemek isteyen arkadaşlar buyursun dinlesin. Dinlemek istemeyen arkadaşlar videoyu ileri sarabilir ya da videoyu kapatabilirler. Gelelim esas mevzuya. Bu aralar video çekecek pek vaktim olmuyor arkadaşlar. Sadece pazarlarımı kuruyorum ve etkinlikten etkinliğe giriyorum ki çarımız geri kalmasın, gelişimi yavaşlamasın diye. 100 won hedefimiz vardı. 100 won hedefine yaklaşmamıza az kaldı. 60-70 won civarı bir para biriktirdim pazar kurarak. Tabi pazarları full time kuramıyorum. 24 saat kurmuş olsaydım çoktan bu parayı biriktirirdim. Ama 3-5 saat açık kalıyor. Bazen oyun atıyor. Unutuyorum o gün pazarı kurmayı. Şöyle de bir konu var ki arkadaşlar. Ben map'ta farm yapmayı seven bir insanım. O yüzden 100 levelde kaldım. Büyük ihtimalle daha önceki videolarda da bahsettik. Çarımızı 105'e, 110'a, belki 115'e bile atabiliriz. 100 won hedefimiz tamamlandığı zaman çarımızın itemlerini güçlendirebiliriz. Çünkü çarımızda şu an için fazla bir item yok. Server'ın başında aldım. 35 ortalama zehirle bu farmı yapıyorum. Ama şöyle bir durum var ki hani map'ta şu an için 100 level'in 90 level'in farm yapabilmesi biraz zor. Çünkü şu aralar yine tekrardan oyuna giriş sıkıntıları başladı. Bizim sunucumuzda fazla olmasa bile yeni sunucuda oynayan arkadaşlar bundan büyük şekilde etkileniyor. Ve bu oyuna giriş sıkıntıların başlamasının tek sebebi o sunuculardaki bot yoğunluğu. Neden derseniz yeni sunucularda olan bot şu anda eski sunucuların hiçbirinde yok. Tabi eski sunucularda bot yok demeyeceğim çünkü var. Hala balık botlarından tut farm yapan botlar da var. Bunları da görüyoruz. Hatta Chatblocker'a yapılan açıklamada yine <laughs> oyuncular hatalı bulunmuş her zamanki gibi. Hani Chatblocker'ın %99.99 doğru olduğunu söylüyorlar. Bence kesinlikle doğru değil. Neden doğru değil? Madem oyuncular hatalı, abi o zaman siz bu hilecileri engelleyeceksiniz ki bu hileciler normal oyuncuların hilecilerle bağlantısı kırılmasın. Neden derseniz her yer hileci kaynıyor ve server'ın başından beri bot pazarı bak. Bu zamana kadar söylemedim ama bu bot pazarı 2M200K'dan sudak kuruyor, zargana kuruyor, incileri 3600'den kurmuş, inciler 5M'den şu anda piyasada giderken bu fiyata kuruyor ve bu pazarlar her gün fulleniyor. 100'er tane yabisinden tut, 100'er tane palamatından tut, 200-300 tane sudağından tut. Biz balıkçılık etkinliğinde bile 3-4 saat balık tuttuktan sonra yorulup dinleniyorken bırakırken abi bir oyuncunun bu kadar balığı tutma ihtimali yok. Hani şöyle bir durum var ki server'ın başından beri bu pazarlar kuruluyor. Söyleyeceğim söyleyeceğim de hani bugüne nasipmiş. Hani neden dersiniz? Çünkü oyuncular hatalı bulunmuş. Bu konuyu fazla açmayacağım. Yorumlara ben bu açıklamanın linkini koyacağım. Merak eden arkadaşlar gitsin baksın. Hani bugün böyle bir açıklama yapılıp botlarla, şunlarla, bunlarla alakası olduğu için bu hesaplar kapatılmış diyorsa yarın başka bir hesabımız durup dururken kapatıldığı zaman aynı şeyi tekrardan söyleyecekler. Sistem her zaman doğru bulacaklar. Oyuncuyu her zaman hatalı duruma düşürecekler. Tabii Chatblocker'ın doğru çalıştığı noktalar var mı? Var. Demek ki bir şey algılıyor, bu insanları banlıyor ama şöyle bir şey açıklama yapılmasını herkes bekliyor.
Fazla uzun tutmayacağım arkadaşlar. Yani çoğu kişinin istediği belli. Sadece hakkının aranması. Yani banlanan arkadaşlar olsun, şu anda banlanmamış olan arkadaşlar olsun. Sadece istediğimiz ne? Ticket attığımız zaman ticket'e otomatik mesaj verilmemesi, sistem banı banlandığı zaman kesinlikle açılmayacak söz konusu denilmemesi. Çünkü hani ticket atan adam hakkını arıyordur, kendinden emindir, kendi bu işi yapmadığını düşünüyordur ki ticket atıyordur, hesabın incelenmesini istiyordur. Hani bizim istediğimiz açıklamada bu yönde olması gerekiyor. Çünkü açıklamada oyuncular hatalı bulunmuş. Bu konulara fazla değinmeyeceğim. Bir sonraki videolarda böyle sadece açıklamayla alakalı okuruz, inceleriz, mapları gezeriz, hilecilere bakarız. Bununla alakalı bir video yaparız. Hani sadece istediğimiz abi ticketlerimize bakılsın, otomatik mesaj verilmesin. Madem sistem bana atmış, madem sistem böyle çalışıyor, o zaman bu banlanan hesap incelensin ve oyunculara densin ki sen şu zamanda hile kullanmışsın, banlanmışsın. Ya da sen şu zamanda şunu kullanmışsın, banlanmışsın, kesin veyahut da somut bir şey söylersin. Hani check blocker doğru çalışıyor olabilir, hileciyle biri ticaret yaptı diye algılıyor da olabilir. Ama peki kimin hileci olup olmadığını biz nereden bileceğiz? Şu anda pazarların %90'ı büyük ihtimalle hileci malzemesiyle kaynıyor. Server'ın %90'ında hileciler cirit atıyor. Birinci köyde, ikinci köyde, vadide, tapınakta, örümcek zindanında, sürgün mağarasında, hele ve hele Oka tapınağında bile ben hileci gördüysem sağlam ip düşüren, yani ben başka bir şey demek gereksinimi duymuyorum arkadaşlar. Videomuzu burada bitiriyorum. Hani bir sonraki videoda bununla alakalı daha net açıklamalar yaparız. Çünkü yakınımda tanıdığım insanlardan da ban yiyenler var. Full simyalı 61 level etkinlik çarı da olabilir. 120 level full artı full itemli çarı da olabilir. Ve bu adamlar yıllardan beri oynayan adamlar. Ve hiçbir şekilde hileye karışacağını düşünmediğim insanlar. Neden derseniz hani kendileri emek verip mapta farm yapıyor. Yani etkinliklere katılıyor. Etkinlik için simyalı çar yapıyor. Bu adam gidip de niye hileyle işi olsun ya da hileciyle işi olsun düşünmek gerekiyor. Ve şöyle de bir şey söyleyeyim ki arkadaşlar, hileyle oynayıp da ban yemediğini gördüğüm birçok kişi de var ve hala oyunda geziniyorlar. Hani böyle bir şey düşünürsek de abi o zaman bu adamların da ban yemesi gerekiyordu. Kusura bakmayın, böyle bir eleştiri videosu oldu ya da açıklama videosu oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.